Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar. İkinci bölümde arkadaşlar gizli patika haritasında arkadaşlar turnuva falan oynamıştık herhalde. Ve gün batımı diyorum. Güneş tutulması özelliğini açmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar ben size like abone olmayı unutmayın. Ben güneş tutulması modunda arkadaşlar Linux'in arkadaşlar ilk korumasını yendim arkadaşlar. Ve şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Tutulmada hayatta kal mesela moddan oynadığınızda ve diğer bölümler için geçerli mi? Evet. Yok. Evet, diğer bölümler için de geçerli arkadaşlar. Mesela hayatta kalmaya veya rastgele tüm bölümler arkadaşlar ekstradan şu iki tane mesela iki diyor ya, o şey şeyden veriyor arkadaşlar. O da tılsımlamayla falan alakası olan bir şey arkadaşlar anladığım kadarıyla. Öyle bir şey arkadaşlar ve ben bayağı hayatta kalma modunu oynayıp arkadaşlar 50.000 altın biriktirdim ve arkadaşlar 139 tane de elmas biriktirdim arkadaşlar. Evet, o büyük anaya geldik arkadaşlar ve arkadaşlar ben size video like abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da arkadaşlar Squad Battle 2020'nin yeni videosuna gelecek arkadaşlar. Onda da Griffon'a final boss'u kapıştırdığımız video gelecek. Birkaç gün sonra arkadaşlar Squad Legacy'de mod menü videosunu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakacağız. Ama arkadaşlar ilk başta arkadaşlar şuradan geliyoruz arkadaşlar. Uzun gayretten sonunda arkadaşlar. Sonunda kan biçiciyi satın aldık arkadaşlar ve artık arkadaşlar kan biçici bizlerle. Oy ne güzel bir şeymiş be. Yükselt diyelim arkadaşlar ve tamam bekleyebilir abi. Yükselttik arkadaşlar ve şey demişsiniz, tılsımlayınca kanam özelliği gidiyormuş arkadaşlar. Onun için efsanevi tarif diye bir şey lazım içeride. Bir arkadaşımız öyle demişti. O yüzden arkadaşlar tılsımlamıyorum. Şimdi. Bayağı güzel oldu arkadaşlar, artık kan biçiciyle oynayabileceğiz. Diğer bölümde de Rakshasa ile savaşacağız arkadaşlar, dövüşeceğiz, bakalım ne olacak şimdi arkadaşlar. Bunu aldığımıza göre ilk başta arkadaşlar biz ne yapalım biliyor musunuz? İlk başta turnuvada normal zor diyor ama yani bir deneyelim şansımıza. Şans değil de bir şeyimizi deneyelim. Seprent diye bir şey geldi arkadaşlar ve 3 tane video atabilsem atabileceğim arkadaşlar. Üçüncü de bir sürpriz video olacak arkadaşlar. Bir aksilik çıkmazsa atacağım ve arkadaşlar bakalım kan biçici nasıl bir şey arkadaşlar. Şimdi ilk kez deneyeceğim. Abi güzel bir şeye benziyor. Oho! Abi çok güzel. Harbiden menzili saldırmış. Adam öldü ki. Bir şey diyeceğim. Adam öldü zaten şu anda. Abi bu nasıl bir silah? Kana bak bak zehir gibi gidiyor gidiyor, bak canı gidiyor. Arkadaşlar efsane bir silahmış yani. Bana alma alma demişti çoğu arkadaşımız ama abi alınca da değiyor. Ya şeyden demiş yani işte seviye arttınca hasar düşüyormuş anladığım kadarıyla. Ama abi yani bunun da tadına bakmak harbi güzel. Baksana şuna baba. Bak şimdi. Adama yaklaşmama bile gerek yok yani, bak şimdi. Dur abi. Efsane. Ama abi bak uzaktan şey yapmayın abicim işte. Uzaktan bak agresif falan dedi adam oyun ona. Ben bunu yükselteceğim. Abi efsane olur bu arada. Bunu yükseltirsek efsane olacak. Bunu kesinlikle yükselteceğim. Hop. Abi bak ama böyle olmaz ya.
Adamda menzilli silah var. Ben ne yapayım? Yani menzilli silah derken menzilli... Gerçi aynen sopası da menzilli. Yani o da uzaktan vurabiliyor birazcık ama. Aa, 3 tane bir şey verdi. O 3, o verdiği kırmızıyı bilmiyorum. Yeşili biliyorum da gene az çok. 1490 altın aldık arkadaşlar. Evet, bu maaşı yendik ve yükseltme tamamlandı. Kan biçici. Tekrardan yükselteceğim abi. Tekrardan yükselteceğim. Çok iyiymiş abi bu. Vallahi çok iyiymiş yani. Çok güzel. Birkaç arkadaşlarımız böyle diğer silahlar falan böyle hani daha böyle yüksek, hani bölüm açıldığında hani yeni bölüm ya da yeni seviye ulaştığımızda yeni silahlar açılıyor ya, onları falan al demişti. Bu ne demişti bize? Her başarılı vuruşta düşmana verilen hasarın %40 kadarını sağlaması ekleme şansı. Ha. Adama vurduğunuzda %40 yani mesela adama siz 100 vuruyorsunuz. Zaten ben bunu demiştim herhalde. 100 vuruyorsunuz, 40 canını size veriyor. Yani siz adama 100 vururken 40 da can alıyorsunuz ekstradan, öyle anladım kadarıyla. Şimdi zırhlarımız vardı, zırhlarımızdan abi deneyim, ah ah ah. 9 diyor, tamam abi tamam. 9 level olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen abi. Ay ne yaptım ben? Ilgın diyordu. Bu ne abi? Şanslı. Bak gene geldi şanslı denen. Hadi ya. Biz bunu çok rahat yenmiştik ama şimdi yenemeyebiliriz çünkü ılgın diyor abi. Ilgın ılgın demek. Ilgın demek hayal demek yani. Hani ben sözcük anlamına baktım. Ilgın bakalım. Bakalım arkadaşlar ne olacak abi. Ben bir tekmeyle başlamak istiyorum. Hop son anda. Aa, çok da kötü vurmadım ben. O bana ne kadar vuruyor? O bana ezik vurdu. Ya ben bunu alırım ya bence. Bak her zaman kanama olmuyormuş ama. Oo abi, bak bu yanardağda da vardı böyle bir şey. Dönen baba bak. Aynı yanardağda vardı bu. Yanardağ boss'unda yer altındaki var ya. Yok abi. Ama silah alışmak da gerekiyor tabii. Şu an ilk kez oynadığım için tabii. Ama bence gayet iyi. Silah bayağı iyi yani. Yaz bir şey diyeceğim. Niye kanama şimdi olmadı abi? Hop adamın içinden geçtim. Acaba neden kanama işlemi daha bu sefer? Adama neden sürekli canı gitmedi mesela? Öyle özelliği gitti ama şeyin. Silahı yükselttim. Ondan bir şey olmamıştır değil mi ya? Alakası yok abi. Silahı yükseltince niye özelliği gitsin ki? Aa aynen geldi, tamam tamam. Dedim şey yani kanama özelliği gitmiş. Yani gitmiş derken olmuyor. Ben bu adamı yenmek isterim ya valla. Tabii yenmek istiyorum da yani o ayrı bir şey de yani. Garip oldu şimdi bir anda. Sanki istek yenmek istemiyorum gibi. Ya ama ben bunu alırım ya. Hop. Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Her bulduğun zaman atamazsın. Kan biçiciyi çok sevdim arkadaşlar yalnız. Abi kan biçici efsane. Adama bak. Şöyle bir hamle de yapabilirim mesela ama adam da işte bir şey attığı için sürekli dakika başı bir şey attığı için. Şöyle yapabilirim mesela. Şöyle şöyle kaçarım. Uzaktan uzaktan aynen abi böyle böyle öldürürüm. Abi, ama kan biçici çok güzelmiş be.
Bir de düşünsenize gölgelerin hani böyle silah falan rengini iç şeyde göremiyoruz. Oyun, savaş dövüş içinde göremiyoruz ya. Böyle mesela Shadow Fight 3'te 2 gibi mesela olsa. Shadow Fight 3'te kan biçici var mı bilmiyorum da. Şey Allah belanı versin senin. Böyle görünse böyle rengi falan, altın rengi bayağı havalı olur. Ay kafama vurdu. Sen kimin kafasına vuruyorsun be? Abi ama bir dur. Abi bir sal. Bak bak Tonfire kafama geçecek. Lütfen. Yok öyle bir dünya. Çok güzel. Adam öldü. Adam zehirden öldü. Çok güzel arkadaşlar. Zorladı. Zorladı bu sefer bu şanslı denen terbiyesiz ve 18 tane o yeşilden ve kırmızıdan verdi 3 tane. Ama o kırmızı bakalım o ya o muhtemelen tılsımlamayla ilgili. Hatta %100 tılsımlamayla ilgili. Çünkü tılsımlamaya girince öyle şeyler yazıyor ve fena değil, yeni seviye ulaştınız. Tamam güzel abi. Ve baksana da bak artık böyle bayağı şey veriyor. Bakın. Kavganın üstündeki şeyler bakın 6860 altın veriyor. 19 tane o yeşil tılsım aygıtından mı artık ne diyeyim, taş diyeyim ona. 3 tane de ondan veriyor. Aa bu arada her şey başarımlarımız da vardı arkadaşlar bizim. Ve yeni bir tane hareket vardı arkadaşlar. Dirsek vuruşu diye. Bu şöyle bir şeymiş. Hatta öğren diyelim. Kobra ilk vuruş roundunu ilk 3 saniyede %10 oranında düşman sağlığını düşürmek için, yani o için hatalı abi. %47,5 şans. Bir dakika. Aa bak bu farklı. Bu yükseltilmiş hali. İlk 3 saniyede kafa vuruşundan sonra 5 saniye. Ay yok bu farklı, pardon. Bu böyle. Her türlü bu ayı bu öğren diyelim abi o zaman. Buradan da dirsek vuruşu var arkadaşlar. Göster diyelim böyle. Bakın şöyle yapılmış. Geriye doğru joystick şöyle çaprazlama geriye yapıp yumruğa bastığınızda hop böyle giydirsek de vuruyor. Hatta aynen bunu ninjalar falan yapıyor hayatta kalmadığında bana. Agresif bir 10 combo, yani 10 combo yapıyorsunuz. Arda arda 10 kere vurma şeyi arkadaşlar. Çalıktan tutulma sırasında bölüm 1'deki hayatta kalma bitir şey arkadaşlar. Deli dövüşte deli zorluk derecesine bir zorluk kazanıyor. Deli zorluk. Deli zorluk değil, zor zorluk var. Ilgın da olabilir. Tam bilmiyorum. Eşitsizlikleri yenmek. Tutulma sırasında şok olduktan sonra bir round kazanıyor arkadaşlar. Evet. Yani şok olduktan sonra karşı taraf sizin silahınızı düşürdüğünde round kazanıyor yani öyle. Şimdi yeni silahlar, yeni ekipmanlar geldi abi. Çok güzel. Baston gelmiş ama baston 186 hasar verirken kan biçici kaç hasar veriyor abi? Aa, kan biçici nerede? O 186 hasar verirken aa bak mesela artık elmas yükseltebiliyoruz. Tamam abi ben yükseltirim. 34 elmas istiyor. Tamam bence yükseltilir yani. Şimdi Tamam abi. Ben normal klasik şeylerden gideyim. Bir tane yükseltelim şunu. Sonra kasklardan da geleyim. Bunu satın alayım. Hayır. Bunu da böyle yükseltelim arkadaşlar. Şimdi bizim fırlatma hançerlerimiz var. Fırlatma şeylerimiz var ama şimdi dursun bunlar. Bunlar şimdilik dursun arkadaşlar. Korumalar ikinci korumaya biraz ikinci korumaya deneyeyim mi ya? Buffalo. Yaşlı bir adama verdiğin hasara bak. Yaşlı bir adamın verdiği hasara bak. Böylesine bir güçle benim neler yapacağımı hayal et. Hermit'in gizli bilgisine ulaşmalıyım. Ulaşmalıyım mı? Nasıl yani? Sen bilmiyor musun adamın gizli şeyini diyorum. Gerçi adam söylememiş olabilir. Adam usta sonuçta. Neden deneyeyim dedim? Çünkü hani imkansız. Mesela ılgında yendik mesela ama yani bir şekilde yenmeye çalışıyorum. Çünkü menzilli silah elimizdeki. Yani imkansız dese de belki bir ihtimal yani. Ya imkansız dedi de bence imkansız değildir abi. İmkansız yani. İlla bir şey vardır. İlla bir ihtimal vardır. Ama kan biçi ama öyle insafsız gibi şeyle vurursan böyle olmaz. Kan biçicinin şeyi çok güzelmiş. Hamleleri falan çok güzelmiş. Daha da öğreneceğim abi ama böyle iki vuruşta daha adamı öldürmek çok ya, haksızlık birader. Haksızlık şimdi. Ben ne diyeyim sana? Haksızlık yapıyorsun sen. Öldüm tamam öldüm. Öldüm öldüm. Buffalo çok, çok terbiyesiz bir adam abi. Onu öğrendim. 10 tane altın aldım ha. Gene de altın verdi, çok güzel. Abi ama bak şu enerji çok kötü bir şey ya. Ben ya bu enerji sınırsız yapman illa parayla mı vereceğim abi? Ben sana param vereceğim illa ya. Ha denedim saatlerden de akşam ileri aldım. Yok işe yaramadı yani. Enerji gene aynı şeydi ama yani yarayabilir. Belki ben bir şey yanlış yaptım ama bak. 2 saat şimdi bu 3 enerji olacak ya. Terbiyesiz terbiyesiz, ahlaksız ahlaksız şeyler yani. Şimdi 34 elmas diyor abi. 34 yükseltme tamam geldim zaten. Yükselt diyelim ve buna da yükselt diyeceğiz arkadaşlar. Kan biçiciyi nasıl yaparız abi? Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Elmas kazanacağım. Şimdi 30 elmas olacak yarına. 4 elmas işte. 4 elmasdan dolayı yükseltemeyeceğiz. Ah ah ah. Ekipmanı bırak diyor. Tılsımlı deyince mesela şey oluyormuş bakın mesela burada. Uygula dersem kanama özelliği gidiyormuş. Onu bak mesela basit tarif diyor. Orta tarif diyor. Efsanevi tarif diyor. 5 tane eşya. 45 tane. Abi benim bayağı şeyim varmış. Bu benim sahip olduğum herhalde şu üstteki. Evet. 570 tane şu yeşil şeyden varmış anladığım kadarıyla. Üsttekiler benim bana ait. Şimdi şu 28 tane şu mordan, 45 tane de şu kırmızıdan istiyor. Bunu yapınca arkadaşlar iki tane aynı anda bir özelliğe sahip olabiliyormuş ekipmanlar. Öyleymiş arkadaşlar, yani sistem öyle oluyormuş. Şimdi Gidelim abi. Hayatta kalma turnuva zor diyelim. Ben video dışında arkadaşlar şeyle deneyelim ya bu. Gene Fiyante'den terbiyesiz tipsiz geldi. Bu Linux'in korumalarını da alacaktım ben, evet. Ben video dışında arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Video dışında Linux'in tüm korumalarını yenmeye çalışacağım. Yani yenerim diye düşünüyorum. Yenip Linux'e kadar gelip Linux'i sizlerle beraber şey yapmak istiyorum. Yenmek istiyorum yani Linux'e sizlerle beraber dövüşmek istiyorum. Ama sen de ne blok yaptın ya? Valla senin yaptığın blok sayısı da. Harbiden yani kurtulamayacaksın işte. Kan biçiciyle illa vuracağım sana yani. Ya kafandan ya gözünden bir yerden vuracağım yani. Ya da popondan yani. Ne diyeyim şimdi? İlla vuruluyor zaten abi, kan biçiciden kaçamıyorsun ki. Düşünsenize karşıdaki adam bu tür bir silah kullanıyor. Kan biçici falan böyle. Abi kaç kaç kaç. Bu kaçmak için de çok ideal ya. Bak şu hamle. Ama dibime gelme. Dibime gelme, seni çok fena yaparım. Uzaktan şeyler atma abi. Uzaktan şeyler atma. Uzaktan şeyler atmadığın sürece ben okeyim abi her şeye. Ama uzaktan atarsan olmaz. Okey olmam yani. Bak blok yaptı ya. Güzelim vuruşlar boşa gidiyor. Bu oç. Tövbe estağfurullah. Özür dilerim arkadaşlar. Az kalsın ağzımdan bir şey kaçırıyordu ya. Evet abi ben videoda zaten her zaman abi bir hoparlörü ya da kapatmama ya da böyle bir şeyden stresten oynayamıyorum rahatça. Yoksa ben bunu çok rahat şu an yenmiştim ya ben bunu. Eminim yani. Bir de silah alışma şeyi var. Hadi silah alışma bir şey diyemem ama video dışında her zaman daha iyi oynuyorum ben. Çok güzel ama yendik, çaktırmayın arkadaşlar. Yendik yani. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Linux'e gelelim. Ilgın diyor be. İnsafsız herif be. Abi o zaman alet edevatlara gelelim. Tamam mı? Şuradan zırhımıza bir seviye daha. Bu neymiş? Ronin zırhı. Ronin zırhı geçit töreni miğferi. Diğeri neydi abi? Kuyruklu miğfer değildi bu benim kullandığıydı. Kan miğferi. O da bayağı iyiydi. Şimdi bunu yükseltelim o zaman, ne diyeyim? Şu atma şeyinden almak istiyorum aslında. Şimdi bu ılgında deneyelim arkadaşlar. Ilgında bir şansımızı en azından deneyelim. Of. Abi Linux çok iyi dövüştü ya valla. Normalde bu Tuğla'ydı değil mi? Tuğla aynen. Tuğla'yı biz çok rahat yenmiştik ama güneş tutulmasına herhalde 4 kat 5 kat daha zorlu oluyor adamlar. Abi ilk koruması ılgındı ya adamın. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah seni yenerim bebeğim. Hop. Oo hareketler. Vallahi istemeden hareketler yaptım. Daha doğrusu istemeden istemedim değil de istemeden. Yoksa yapmak kötü olmadı yani. Güzel oldu. Adamın arkasına falan geçtim. Güzel oldu. Peki bunlar bir şey atıyor mu? Onu bilmiyorum bak. Ona göre saldırı yapacağım ben bu adama. Uzaktan saldırı yapayım abi ben o zaman. Abi.
Bir uzaklaş benden be. Terbiyesiz herif. Kanama abi. Bir şey atıyor musunuz uzaktan abi? Atmıyorlar herhalde ya, baksana. Abi o zaman ben hilesini bulamamışım abi, yok. Çünkü hani kan biçici mesafeyle vuruyor ya. Ben adamı yaklaştırmam istedim. Blok yapsa da yalnız hasar veriyorum. Yani küçük bir hasar veriyorum yani. Ama kan biçici efsaneymiş abi. Kan biçici çok güzelmiş. Ben sevdim. Hadi bakalım. Abi hilesini bulduk, tamam. Bu hamleyi yapacağım. Dur bakayım. Dur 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 dur. Stres yaptım. Nasıl yaptım ben? O dönmeçli hareketi nasıl yapılıyor abi? Onu bilmiyorum bak. Ya illa. Ya illa ağlattıracaksın ya. Valla kendi illa ağlattıracaksın ya. Kafana geçiririm böyle. Ha yaptım. Sırf joystick'e basılı tutup tamam. Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım hadi hadi abi alırız. Hadi biz bir an da alalım ya be. Hadi be. Alırız biz bu tuğla denen herifi. Kötü başlangıç. Allah'tan uzaktan bir şey atmıyor ya. Ona şükrediyorum şu anda. Hop. Uzaktan atmadığı bayağı iyi oldu. Hop. Abi o nasıl bir hasardı? Çok güzel vurdum. Abi kafasına geçirdim ya. Bayağı iyi vuruyor bu silah yani. 22 altın hiçbir şey vermedi ama. Hani neredeyse hiçbir şey vermedi. Ilgın. Şimdi enerjimiz bir kaldı. Bir enerjiyle tabii bir şey deneyeceğim yani. O bir enerjiyle kalmayacak. Onu deneyeceğiz. Hançerler niye bunu bana gösteriyor abi? Hançerlerle Linux yenmiştik. Usturalar. Usturaları kullanan bir ninja var arkadaşlar. Tamam, hayatta kalmadı onu. Kafayı yedirtiyor insan ya valla. Aa, full olmuş be zırhlar falan. Diğerinde de bunu açacağız abi. Acaba bunları böyle mesela bu neymiş abi? Hasar döndürücü. Her bir darbede düşmana verilen hasarın %85 kadarını alma şansı. Her darbede düşmanın verilen hasarın %85'ine ağlıyor, yutuyor yani. Mesela adam size 100 vuruyorsa 15 vuruyor. Anladığım kadarıyla öyle yani. İlginç karga zehri. Yani bu büyülü zırhı illa almam mı gerekiyor yoksa mesela tılsımla diyeyim aynen. Mesela kafadan mı tılsımla desem? Yok, göğüse tılsımla diyeyim abi. Basit tarif, tamam. Uygulayayım abi. Tılsımla dedim. Siparişi hazır olacak. 20 dakika içinde hazır olacakmış. Güzel. Abi tılsımlansın ne diyeyim, zaten kolaymış onun parçasını bulmak yani. Ve arkadaşlar şimdi iğneye dalacağız. Abi iğne zorluydu ama. İğne hani biz gene yenmiştik rahat bir şekilde de gene de birazcık böyle şey yapmışlar. Çok basit bir şekilde yenmemiştik. Hem de kolay diyordu yani adam. İğne için kolay diyordu. Şimdi alamayabiliriz yüksek ihtimal. Bakalım hadi. Kan biçici sayesinde hadi be. Ama kan biçici baba baba hareketlere bak be, efsane.
Ama böyle olmaz ki abi. Eğilme hareketini ben yaptım, adam yapmadı. Tekme atmadı abi. Dur dur bir dur. Yavaş. Kızım yavaş. Kızım yavaş bak. Sakinlikle çözebiliriz bu işi. Ben sana kan biçiciye sürekli vurayım, sen bir şey yapma. Abi kan biçicinin de şey böyle şey Azrail'in şeyi gibi, Dead Kai'nin şeyi gibi var. Stick Legacy'deki Dead Kai'nin şeyi gibi bir şey. Tabi ondan farklı da. Ya geber lan. Geber köpek. Ay vurmuyordu. Uzaktan vurmuyor ki bunlar. Dur dur ya, ben ne yaptım ya? Abi bak bir tane yanlışlık. Al. Al al. Bir tane hatamdan dolayı al. Oyun bitti. Çok güzel abi. Bir tane hatamdan dolayı. Bak sadece bir tane hata bu. Ben orada uzaktan vurmaya devam ettirseydim abi bir tane daha enerji versene. Abi vermezsen verme. Cimri ya. Her şeyi para mı veriyoruz abi? Yani hani şimdi ben para verip mi bu enerji sınırsız yapacağım? Neyse en azından 20 dakikaya tamamladık. Ona artık şey yapayım. Şükrediyorum yani. Ama yani ayıp yani, enerjimizi kesiyor. Biz böyle aptal gibi ortada kalıyoruz. Neyse. Gerçi bir tane savaş şeyden boşa gitti değil mi? Hangisindeydi? Turnuvada şey yok. Lin Hermit'in korumasının ikinci, evet, ikinci korumada direkt adam bizi yendiği için oradan biraz şey hemen zaman o bittiği için şey oldu. Neyse arkadaşlar o zaman bu videoda bakalım. Gene güzel videoda, baya güzel video, gene değil baya güzel videoda arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar en önemli şeylerden biri, videonun içeriklerinden, olaylarından biri. Kan biçiciyi satın aldık arkadaşlar. 125 elmas karşılığında, hatta bir seviye mi iki seviye yükselttik arkadaşlar. Üçüncü seviye oldu değil mi? Birinci seviye zaten kendi seviyesi. Üçüncü seviyeye kadar getirdik arkadaşlar ve dördüncü seviyeye çıkartacağız arkadaşlar bir dahakine. Yani daha doğrusu bir dahakine yarınki videomudan çıkaramayız. Çünkü 30 elması olacak. 4 elması artık bir yerden başarımlardan bir belki kasabilsem kasacağım yani. Biraz düşük bir ihtimal ama gidebilirsek arkadaşlar yani yarın Ilgın'da gitmeyi düşünüyorum ama hani birkaç gün sonra gelecek videoda zaten muhtemelen X'e kapsül, çünkü o zaman kadar bayağı kasılacağım yani birkaç gün bayağı ara olacak ya. O yüzden arkadaşlar bayağı iyi olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman bu videodan bu kalsın. Arkadaşlar videodan tabii like abone olmayı unutmayın. Bakın görüşürüz şimdi, kendinize iyi bakın. Bay bay.